Sevgili çocuklar merhaba. Şimdi 4. sınıflar Türkçe dersi çalışma testlerinden 10. testin çözümlerini izleyeceksiniz. Bu testte sözcük türetme ile ilgili sorular bulunmaktadır. Lütfen dikkatle takip ediniz. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilen sözcüklere eklenen ekler sözcüğe yepyeni bir anlam katarak yeni bir sözcük yapmamıştır? Zaten görsellerde görüldüğü gibi tuz ile tuzluk aynı anlamda değildir. Tuz sözcüğü luk ekini alarak içine tuz konulan kap anlamını kazanmıştır. Dolayısıyla yepyeni bir anlam oluşmuştur. Balık ile balıkçı aynı anlamı taşımamaktadır. Balık sözcüğü çı ekini alarak balık tutan veya balık satan kimse anlamını kazanmıştır. A ve B seçenekleri bu yönüyle elenir. Kitap sözcüğü lar ekini almış ancak anlamında herhangi bir değişme söz konusu olmamış, sadece aynı varlığın birden çok olduğunu ifade etmektedir. Sözcük yine aynı anlamı taşımakta fakat birden çok anlamını göstermektedir. Dolayısıyla yanıt C'dir. D seçeneğinde ise buz ve buzluk sözcüklerini görmekteyiz ve şeker ile şekerli sözcüklerini de düşünebiliriz, görmekteyiz. Lik ekini alan sözcük nesne anlamını kazanmıştır. Dolayısıyla anlamsal bir değişim söz konusudur. Yanıt C'dir.